Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün iki açılım yapacağız arkadaşlar. Bu ilk açılımımız, diğeri de ayrı bir video ile gelecek. Bu açılımda yeni bir ilişki var mı? Hayatımıza gelecek insan kim olabilir? Karakteri, davranış yapısı, hayat anlayışı, bakış açıları, ilişkide nasıl bir duruş sergileyeceği gibi konuları kartlarımıza sorup mesajları da yorumlayacağız. Sol taraftaki kartlarda dişillere nasıl bir eril gelebilir? Bu kartlar içerisinden iki tane alternatif seçeceğim arkadaşlar. Çünkü bu kolektif bir açılım. Bunlardan hangisi size uyacak zamanla göreceğiz. Bakalım biz hanımlara nasıl bir karakter geliyor? Ben de kendi adıma merak ediyorum doğrusu. Yenilere her zaman yer açmak lazım. Evet, gelen ilk karakterimiz Gamhat arkadaşlar. İkinci olasılıkta Dare olarak geldi. Evet, beylerimiz hayatımıza gelebilecek Gamhat ve Dare enerjisinde. Gelelim beyefendilerin karşısına nasıl bir hanımefendi geliyor. Gene kolektif olduğu için iki tane alternatifli kart seçeceğim. İkisinin de çünkü karakter yapıları, bakış açıları, ilişkideki duruşları farklıdır. Bu karakterler Katina destenimizin karakterleri arkadaşlar. Evet, ilk gelen hanımefendi Mida. İkinci gelen hanımefendimiz de Urmira. Gamhat elmasın beyidir. Küçükken çok hassas, çok narin bir çocuktur ama büyüdüğünde de kalpleri yakmaya başlar. Görüntüsünü incelersek düzgün hatları olan, elleri özellikle güzel olan, yakışıklı, hoş bir erkektir. Dikkatleri her yerde üzerine çekebilir. Hassasiyet sahibi dediğim gibi yetiştirilmiştir. Birlikte olduğu zaman ilişkilerinde de dostlukta da sadakati ifade eder bu karakterimiz. Ama buna karşılık kadınlara da biraz düşkün bir yapıdadır. Her şeyin mükemmel olmasını ister, mükemmeliyetçi bir karakter yapısına sahiptir. Bu nedenle de işte bazen etrafındaki insanları da zorlayabilir. Eğer böyle bir karakter karşınıza gelirse kadınlara ilgisinin olacağını da bilmelisiniz. Ama buna karşılık eğer size sırılsıklam aşık olursa gerçekten sadık bir karakterdir Gamhat. Bu karakter istedikleri yerine getirildikçe size kapılmaya başlayabilir. Şimdi aşkta nasıl davranır ona bakalım. Normalde birlikte olunursa onunlayken her şeye sahip olabilirsiniz. Ama bu süreçte de çok kararlı ve sabırlı davranmanız gerekebilir. Gölge yanı ise bu insanın asla hataları affetmez ve üstüne üstlük intikam almak da isteyebilecek bir karakter yapısında olabilir. Onunlayken hiçbir şey gizli kalmaz. Ortaya çıkarsa da büyük huzursuzluklar yaşanabilir. Karakter yapısında hedeflerine ulaşmak için her şeyi soğukkanlılıkla ve kararlılıkla halletmek yeter. Ama ihtirasları da yüzüne yansır. Çift olduğunuzda birbirinize karşı güvensizlik oluşursa işte bu durumda bazı huzursuzluklar da ortaya çıkıp aşkın da solması mümkündür.
Dare Gamhat'a göre daha olgun, daha yaşı ileri olabilir. Çünkü elmasın hükümdarıdır. Dayanılmaz ve kılı kırk yaran biridir. Evliliğe çok zor evet der. Yalnız yaşamayı tercih eder. Etrafındakiler ona hiçbir kadının dayanamayacağını bilir. Kendi içinde derinlerinde bir yerde yumuşak ve iyi huylu da bir ruhu vardır. Aldatılan kocayı da temsil edebilir. Belki bu insan daha önce bir kadın tarafından aldatıldı. Bunun acısını, yarasını da taşıyor olabilir. Çok düzenlidir ama şüpheli bir tarafı vardır. Eğer bu erkek hayatınıza gelirse maalesef hayatı çok zordur. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar irdeler. Onunla aşk çok zor ve yorucu olur. Ama bütün bu zorluklar aşılırsa da işte sonunda hayatınız onunla muhteşem de olabilir. Bu karakterin yıpratıcı yapısı kimi zaman sizi çıkmaza sokabilir. Sanki ilk gelen karakter arkadaşlar biraz daha ılıman, yumuşak gibi göründü bana. İkinci gelen karakterle daha bir sınav yaşanır gibi görünüyor. Eğer daha önceki ilişkinizden sınavınızı tamamlayamamışsanız belki de bu insanla yeniden bir sınava girecek de olabilirsiniz. Burada enteresan bir şey daha söylemeden geçmeyeyim. Evet, bu gelenler yeni karakterler ama aklınızdaki kişi hala aklınızda olmaya devam ediyorsa, atamıyorsanız belki onun karakter yansımaları da bu açılıma düşebilir. Bu tamamen enerjiyle ilgili bir şey. Şu an hangi enerjiye yönleniyorsanız o enerjiye çekilme ihtimaliniz de mümkün. Birinci karakterimiz de yay burcu enerjisi taşıyor olabilir. Element ateş, yerinde duramayan, neşeli, öğretici, konuşkan, huzursuz, abartıcı, ihtiraslı, inatçı, egolu, içgüdüsel, eylem odaklı bir insan tipi sergileyebilir. Gençtir ya da yaşını göstermiyordur. Açık kumral olma ihtimali olabilir ya da sarışın. Bu insanla olan aşk ilişkinizde yeni bir şeyler öğrenme fırsatınız olabilir. İkinci karakter Aslan Burcu enerjisini taşıyor olabilir. Elementi ateştir. Gururlu, tutkulu, karizmatik, ikna edici, ilgili, verici, olgun, maceraperest, eğlenceyi seven, sezgileri güçlü, baskıcı, huzursuz, iyi bir yönetici olabilir. Evlenip ayrılmış olma ihtimali var. 40 yaş ve üstü bir karakter karşımıza gelebilir. Biz erkeksek nasıl bir hanımla tanışabiliriz? Karşılaşmalar ilişki olabilir. Şimdi Mida karakteri. Mida karakteri kıskanç bir hanımdır ama bir o kadar da hamarat bir hanımdır. Bir önceki ilişkisinde veya evliliğinde aldatılmış olabilir. Zaman zaman hasetli konuşmalar yapma ihtimali vardır. Titiz, müsamaha sahibidir. Elini attığı her işte kolaylıkla başarı elde eder ama çok da kıskanç bir kadındır. Eğer aldatıldıysa inanılmaz bir kıskançlık sergilemiş olup bu kıskançlık sonrası çeşitli kavgalar yaşamış, eski evliliğinden, eşinden yaraları olan bir kadın olarak karşımıza gelebilir. Bu insanla ilişkide bazı sorunlar yaşamanız mümkündür işte bu kıskançlığından dolayı. Kavgalar fazla olabilir, atışmalar fazla olabilir. Yani bu ilişkinin temelinde kıskançlık yatabilir.
Koç burcu enerjisi taşıyor olabilir. Elementi ateştir. Cesur, genç ya da genç gösteren, girişimci, asil, gururlu, aceleci, samimi, ani kararlar veren, girişken, sıcak, yaratıcı, karşı cinsin dikkatini çeken bir kadın. İkinci karakter Urmiya. Urmiya ilk başta soğuk gelebilen ama sonra onun özelliklerini tanıdıkça adeta köle olacak kadar sevebileceğiniz bir kadın karakterdir. Aşık olduğu zaman gözü hiçbir şeyi görmez. Görse bile de yanlış görebilir. Sadık bir kadındır, iyi bir dost arkadaştır. Onunla yaşayacağınız ilişkide huzur ve sükunet hüküm sürebilir. Düzen sağlayan bir kişidir. Başarılıdır, emeği fazladır, çok çalışır. Ailesi için çok endişelenebilir. Onunla olan ilişkiden kolay kolay sıyrılamayabilirsiniz. Onu etkilemek istiyorsanız onun gözlerine bakarak konuşmalısınız. İmparatoriçe kartıyla destekledi. Şimdi İmparatoriçe çalışkan, üretken, anaç, yuvada istikrar gösteren, şans getiren, sanatsal konularda başarılı, güç ve otorite sahibi iş kadınını temsil edebilir. Karşımıza gelecek kişilere baktık. Bir ilişkiden ayrıldıysak veya yeni bir ilişkiye giriyorsak dişil olarak biz neler yaşayabiliriz? Önce ona bakalım. Şimdi dişillerde huzur, cesaret ve kendine hakim olma söz konusu olabilir. Saf, güçlü ve gerçek bir sevgi onu bekliyor. Geçmişin yaralarından arınma var. Bu yaralarda sanki bulutlar nasıl dağılır aynı o şekilde dağılıp gidiyor. Geçmişten getirdikleri bazı olumsuz enerjileri temizledikleri anda dişilde adeta bereket hakim sürebilir. Başarı, bugüne kadar gösterilen gayretlerin karşılığının alınması, emeklerinin sonuçlarına varılması, sabrın ne kadar değerli katkılar getirdiğini, elde edeceği kazançları görebilir dişil. Yeni ilişkisiyle belki tutkulu bir sevgiyle karşılaşabilir. Bunu zamanla deneyimleyerek daha önce hiç olmadığı kadar mutlu olma ihtimali var. İlk başta yeni bir ilişkiye başladığında her şey harika görünebilir. Hayalindeki insanla tanıştığını düşünebilir. Tüm zorlukların bittiğini hissedebilir. Ama ilişkinin devamında neler getireceğini de iyi takip etmesi gerekiyor. Başlangıçta havalara uçarken sonradan işte yeniden çakılmamak için belki de çok daha temkinli davranması gerekiyor. Eril'in tarafına gelirsek Eril de bazı hastalıklarla uğraşma durumu söz konusu olabilir. Eril'in tarafında bir kadın enerjisi geldi arkadaşlar. Bu kişi eski eşi olabilir, eski ilişkisinden gelen bir kadın olabilir, aileden biri olabilir. Şimdi bu kadın aldatan bir kadın olma ihtimali var. Her ne kadar iyi ve yardımsever görünse de bunun aksine egoist, kendi iyiliğinden ve çıkarlarından başka hiçbir şey düşünmeyen, uzak durulması gereken bir karakter.
Eril'in belki de işte yeni ilişkisine bu eski karakteri kesinlikle yansıtmaması, onun enerjisini taşımaması veya o karakterin bir şekilde gündeme gelmemesi gerekiyor. Aksi takdirde Eril'in yeni ilişkisinde de problemler yaşaması, kavgaların oluşması söz konusu olabilir. Bu kadın enerjisi ilişkide sorun yaratabilir. Belki ayrılmak istemeyen, gitmeyen veya yeniden birleşmek isteyen eski bir sevgili, eski bir eş de söz konusudur. Burada Eril'in maddi problemleri olma ihtimali olabilir. Bu kadınla ayrılığı sırasında bazı maddi problemler oluşmuş olabilir. Dişinin karşısına gelecek erkek eril karakteri duygusal, sevgi dolu, insancıl, koruyup kollayan bir karakter olabilir. Evlendiğinde iyi bir aile babasıdır. Emlakçılık, ev ürünleri, iç mimari, yiyecek içecek sektörü, sanat ve bilimle uğraşan bir erkek olabilir. Su grubu enerjisini de taşıma ihtimali var. Kimi zaman soğuk, umursamaz ve başkalarına önem vermeyen bir hali de olabilir. İlişkinizde buna çok dikkat etmeniz lazım. Aşk ilişkilerinde kimi zaman güvenilmez yapısı da ön plana çıkabilir. Duyguları dengesiz olabilir, hesapçı olabilir. Dolayısıyla dişillerin yeni gelen karakterde bu detayları da dikkate almasında fayda var. Dişillerin aşkı tekrar canlandırmak için içindeki genç, eğlenceli ruhunun ışıldamasına izin vermesi, geçmişte yaşadıklarını, sıkıntılı anları artık rafa kaldırıp hayatın tadını almaya başlaması, hayatına gelecek kişiyle belki buluşmalarında doğaya gitmek, yürüyüş yapmak, bir tiyatroya, sinemaya gitmek, yani sosyalleşmenin söz konusu olabilmesi, aşkın mucizesinden zevk almaya başlaması. İşte bütün bunlar dişi tarafta olabilirliği olan durumlar. Eğlenceyi biraz hayatına artık getirmesi gerekiyor. Dişil karşısına çıkacak kişiye çok güçlü bir şekilde sürüklenebilir. Adeta arada bir kimyanın oluşması mümkündür. Şimdi dişiller ilişkilerini tamamen bitirmediyse, yani hala akıllarının bir tarafında kaldıysa gelen kişiye de haksızlık edebilir. Bu süreçte kendini de aldatabilir. Kendi kendini. Dolayısıyla karşısındaki insanla oluşan kimyayı da iyi yönetmesi gerekiyor. Çoğunlukla da kimyasal çekimin karşılıklı olması mümkündür. Şu da bir yorum olabilir arkadaşlar. Diğer bir yorum kolektif olduğu için. Belki gelen insanla gerekli yeterli kimyayı yakalayamamak da söz konusu olabilir. Belki başta olabileceğini düşünüp ilerleyen ilişkinin içerisinde çok çaba sarf etmek gerektiği ortaya çıkarsa belki bu tutkuda sönmeler de mümkündür. İki şekilde de yorumlamakta fayda var. Erillere gelirsek belki bugüne kadar yaşanmışlıkları nedeniyle aşka karşı ümitsiz davranıyor olabilirler ama iyimser kalmaları onlar için belki de çok daha aşkı kendilerine çekmeleri açısından önemli. Belki endişeleniyordu, yeniden birini sevemem, bir ilişki yaşayamam, bir öncekinden çıkamadım bile hala gibi gibi, ama aşkla ilgili umutlarının tekrar yeniden filizlenmesi de mümkün. Belki karşılarına öyle biri gelecek işte bu umutlarının yeşermesini sağlayacak.
Erillerde bir tutku var arkadaşlar. Belki yeni gelen kişiye karşı bir tutku duyacak olabilirler. Bu bir yorum kolektif olduğu için. Öyle bir tutku olacak ki bu şarkı söyleye söyleye neşeyle uyanacak sabahları. Diğer bir yorum ise belki de yeni insanda aradığı tutkuyu bulamayacak. İşte bunun sebebi de ön yargıları olabilir. Zaten geçmişten getirdiği bazı atlatamamışlıkları, unutmuşlukları olabilir. Bunları yenmeden de tekrar tutku duyması da söz konusu olmayabilir. Arzuladığı aşk hayatını yaratabilmesi için olumlu adımlar atması gerekiyor. Eril'in her şeyin onunla başlayacağını, hayatındaki tutkuyu yeniden canlandırma gücüne aslında sahip olduğunu, bunun için de önce kendi içerisinde tam ve bütün olması gerektiği, belki bir hobiye, bir hedefe tutku duymak da olabilir bu. İlla karşısına gelecek insana tutku olarak da algılamamak gerekir. Eril belki de katıldığı bir etkinlikte, hobilerinin olduğu bir alanda biriyle tanışıp aşkın keyfini çıkarmaya başlayabilir. Kim bilir? Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Eril'in dengeleyemediği bir şeyler olduysa daha önce, yani işiyle ilişkisini, ailesiyle ilişkisini, kendiyle ilişkisini, bu yeni gelen ilişkide bu dengeyi çok iyi kurması lazım. Belki bir önceki ilişkisi de bu anlamda sıkıntılara girmiş olabilir. Eril'in içine doğan duygulara güvenmesi, duygularını yüceltmesi, cazibesini kullanması, gerçek aşkın detaylarda gizli olduğunu unutmaması ve ilişkide sadece kendi olması çok önemli. Bazen gerektiğinde hayır demeyi de bilmek gerek. Dişillerde gelen evlilik kartı ise belki ilişkisinde mutlu günler yaşayacak ve yeni ilişkide evliliği yakalayacak olabilir. Ya da evlilik isteğiyle bu ilişkiye başlayacak olabilir. Burada dikkat etmesi gereken dişilin karşı tarafında aynı beklenti olup olmadığı. Belki bir önceki ilişkisinde de beklentiler uymamıştı, evliliğe gitmemişti. İşte burada atması gereken adımlarda belki de çok daha dikkatli, sabırlı ve yavaş davranması gerekebilir. Balina ve orka bilgiler kartı dişile der ki, en derindeki gerçeğinize teslim olmaya ve onu paylaşmaya çağrılıyorsunuz. Gerçek sizin önünüzde eğilmeye, kalbinize her şeyi kucaklayacak kadar açmaya, korkularınızı, şüphelerinizi ve yükünüzü kapıda bırakmaya, bunları sorgulamaya davet eder. Başkalarına sizin gerçekte kim olduğunuzu görme ayrıcalığınızı vermenizi, sıkıntılarınızı ve kişilik kusurlarınızı bazen bir kenara bırakmanızı, kendinizi sevmenizi ve karşınıza gelen kişinin ruhunu görmenizin gerektiğini söyler. Dişil eğer kabuğundan çıkarsa onu gerçekten tutkulu bir ilişki bekliyor olabilir. Karşıdaki kişinin kendinden emin, karizmatik ama bir o kadar da huzursuz bir insan olacağını dikkate alması, kimi zaman hemen harekete geçmeyi gerektiren olaylarla karşı karşıya kalabileceği, işte bunlar dişinin karşılaşacağı durumlar. Erillere gelirsek şimdi gelen kırılıp açılmak kartı bize neyi anlatır? Kalbiniz kırılıp açıldığı zaman ruhunuzun daha çok içeri girmesi için bir yer açılır.
Ruhunuz kırılıp açıldığı zaman ise üzüntülerin, acıların, kayıpların zamanla sizden gitmesine, dönüştürmenize izin vermeniz gerekir. Yaşadığınız trajedilerin, kayıpların, üzüntülerin ve kırgınlıkların size karşı değil, sizin hayrınıza olmalısına açık olmalısınız. İşte burada belki de eril geçmişte yaşadıklarından aldıkları sınavların sonuçlarını iyi değerlendirmesi ve öğrendiklerini bu yeni ilişkilerinde uygulamaya geçirmesi onun açısından önem kazanacaktır. Belki bir önceki ilişkisinde canı çok yanmıştı ama bunu işte yeni gelen insana yansıtmamasında fayda var. Erillerin bir dönemin ya da durumun artık sonu geldiğini, ruhsal dönüşümü kendi içinde yaşaması gerektiğini, belki çocukluktan, belki yetişkinlikten getirdiği bazı travmatik durumları veya korkularını işte gireceği ruhsal yolculukta dönüştürdüğünde hayatına çok daha kaliteli devam etme zamanının onu beklediğini, hayattaki anlam arayışını bulacağını, alternatif yaklaşımlarla belki de çok daha güzel sonuçlar alacağını, sevdiği işi yapmaya devam etmek veya sevdiği işi bulmak onun motivasyonunu arttıracağını, bunları erilin fark etmesi gerekiyor. Bunları fark ettiğinde belki de çok daha takdir göreceği, yeteneklerini çok daha rahat kullanabileceği, güzel bir ortamda çalışmak imkanını da yakalayabilir. Dişillere gelirsek bazı konularda belki suçlandı, belki haksızlıklara uğradı ama adaletin bir şekilde yerine gelişi görünüyor. Adalet ve eşitlik mücadelesi dişiller tarafında devreye giriyor ve dişillerin lehine verilen bazı kararların ortaya çıkması söz konusu. Dişillerde yakın ilişkiler olabilir. Kararlarını yalnız dikkatle tartması lazım. Yeni gelen insanda eskideki insanı kıyaslamak veya o kişinin enerjisini yeni gelen insana bir şekilde farkında olmadan yansıtmak o ilişkide belki de bazı sıkıntılar yaşamasına sebep olabilir. Burada sanki dişiller aklındaki kişileri, yani eskideki kişileri çok da temizleyememiş olabilir kendi aklından, fikrinden. Kimileri temizlemiş evet, ama kimilerinde de hala sanki bu kırıntılar var gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar şu an retro zamanı. Geçmişten insanlar da hayatlarımıza patır patır düşebilir. Bu bir ihtimal. Herkes için söz konusu olacak demiyorum. Bu süreçte işte tam yeni insanı hayatınıza sokma enerjisine girdiğiniz süreçte geçmişten gelen biri hayatınıza katılmaya uğraşırsa orada kafaların ciddi karışması söz konusu olabilir. Çok çok dikkatli düşünmek, adım atmak lazım. Gerçekten eskiden gelen insan hayatımızda olmalı mı? Nasıl da o ilişki bitti mi? Çünkü bazen karmik ilişkileri temizlemek çok da kolay olmayabiliyor. Karmik bir ilişkinin yansıması tekrar önümüze düşebilir. Bu anlamda çok dikkatli olmamızda fayda var. Çünkü enerjiler çok hızlı hareket etmeye başladı arkadaşlar. Her an her şey olabiliyor. Dolayısıyla hem erilin hem dişilin Geçmişten başka insanların enerjilerini getirmeleri, bakın yeni ilişkilere girme konusunda onlara problemler yaratabilir. Kafaları karışabilir, gelgitler yaşayabilirler, kıyaslamaya girebilirler. İşte bu durumda da yeni bir kapıyı açmak konusunda zorlanmalar yaşayabilirler. Bakın şimdi bana şöyle bir enerji de geliyor açıkçası. Eğer kişiler bir önceki ilişkilerini tam temizleyemediyse, karşı taraf hala gelmek istiyorsa veya taraflar birbirlerine hala gelgit halindelerse, bir şekilde bir araya geliyorlar ama gene kavga gürültü ortaya çıkıyorsa, anlaşmazlıklar ortaya çıkıyorsa, bu olayları çözümlemeden yeni bir ilişkiye hazır hissetmeyebilirler. Bu süreçte mutlaka kendi işlerine dönüp arınmaları gerekiyor zaten. Temiz enerjiyle yeni başlangıçlara çıkabilmeleri için kendi içlerinde ne varsa çözümlemeden bir ilişkiye adım atmaları da söz konusu olmayabilir. Atsalar da o ilişkide işte hep eski insanı aradıkları için bir türlü diğer yeni gelen insanı da bir yere koyamayabilirler. Burada şöyle de bir şey söz konusu. Bakın, evlilikten dönmüş insanlar, nişanlıktan dönmüş insanlar, yarım kalmış ilişkilerden çıkmak durumunda kalmış insanların şu anda hala o enerjide olmaları da mümkün. Belki de yeni birini düşünür vaziyette değiller zaten. Bu açılımı onların da dinlemesini öneririm nacizane. Hala aklımızdaki kişi her ne kadar bitti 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 dediysek de bir şekilde bir yerlerde hatırası, izi kalmış olabilir. Burada şu ayrımı çok iyi yapmak lazım. Giden insan geri gelirse onu kabul etmeli miyiz? Kabul edilecek şekilde mi o ilişki yarım kalmıştı? İkinci söyleyebileceğim şey, tamamen gittiğini kabullenişe geçebilmek. Teslimiyete girmek arkadaşlar. Teslimiyete girmediğimiz sürece yeni insanın da bize gelmesi öyle kolay değil. Bakın kapılar tıkalı kalıyor, açamıyor, gelemiyor. Şimdi ben eril ve dişil için olumlama kartları da çektim. Dişillerimizin yapacağı olumlamam, yaşamın akışına güvenmem gerektiğini biliyorum. Güvensizlik duyduğum konulardan özgürleşerek hayata rahatlıkla ve güvenle akmaya niyet ediyorum, izin veriyorum. Erillerimizin olumlamasını da okuyorum. Ben Yaradan'ın bir emanetiyim. Hatırlıyorum ve bir kez daha kabul ediyorum. Bana emanet ettiği aklıma, ruhuma ve bedenime iyi bakmaya niyet ediyorum, İzin veriyorum. O kadar güzel olumlamalar geldi ki arkadaşlar. Bu olumlamaları her gün yapabilirsiniz. Bu açılımımız değişik bir açılımdı. Özel istek gelmişti. Onun üzerine böyle farklı bir açılım da yapmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki açılımımız eril dişil açılımımız olacak gene. Aklımdaki kişi açılımı devam ediyor malum. Eril ve dişil ne halde? Orada da o enerjide inceleyeceğiz. Bugünkü eril ve dişili yeni bir ilişkiye geçmek isteyen veya ilişkisi bitmiş insanlar için okumuştuk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok değerli mesajlarınız, beğenileriniz, yorumlarınız beni çok mutlu ediyor.
Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.